Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakın ne diyor arkadaşlar? Dilin sağladığı soyut düşünme gücü, insanın kendi dışındaki gerçekliği kavramsallaştırmasında, çevresiyle ilişki kurmasında en önemli etkendir. Bu da nedir arkadaşlar? Dilin insanlar açısından işlevinden bahsediliyor. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kurt kuzu yedi önermesi doğruyken kuzu kurdu yedi yanlıştır. Bu sıralama bozulursa mantık sırası da bozulur, iletiler anlamsız hale gelir deniyor. Şimdi A seçeneğinde dil ancak kullanıcısıyla ilişkili olarak görülüp değerlendirilmelidir. Hayır, paragraftan bu sonucu edinemeyiz. İnsan dış dünyayı dil yoluyla sembolleştirerek algılar. Arkadaşlar paragraftan çıkarılabilecek bir sonuç değil. Dil insanlar arasında dayanışmayı sağlar değil. Dil düşüncelerin oluşum ve denetimini sağlar değil. Dilde kavramlar yerinde kullanıldığında anlamlıdır. Bakın arkadaşlar, burada zaten sıralamanın değişmesiyle yaşanan anlamsızlıktan bahsediliyordu. E seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada savunulan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Mantık ve dil arasında doğrudan bir ilişki bulunmaktadır. Bilgi olarak doğru ama paragrafımızdan çıkarılamaz. Dil oyunları gündelik yaşamdaki iletişimi güçlendirir. Bundan bahsedilmedi. Her toplumun dili farklı olduğundan evrensel bir dil oluşturulamaz. Bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Dilin yapısı anlaşılamaz bir niteliktedir. Böyle bir bilgi mevcut değil. Dünyanın deneyimi dilin kategorileriyle elde edilir. Evet arkadaşlar, deneyimler, tecrübeler, her şey hayatımızdaki nedir bakın? Sözcüklerin görsel deneyimin bir parçasıdır bizim için. Dolayısıyla E seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Felsefede dil anlam sorunları ile ilgilidir. Değil. Bilimin dili felsefeden farklıdır. Değil. Dilin ifade etme ve kavramlaştırma işlevleri vardır. Değil. Dil felsefede olduğu gibi insan hayatında da önemli bir işleve sahiptir. Bakın arkadaşlar, dil felsefenin temel inceleme alanlarından biridir diyor. Bu ilk kısmı. İkincisi de arkadaşlar bakın, günlük yaşamdaki deneyimlerimizi, toplumsal ilişkilerimizi karşılaştırdığımız nesneleri adlandırmakla yetiniriz. Ama dil ile dünya arasındaki ilişkileri incelemeye giriştiğimizde diye devam eden cümle, dilin hem felsefe açısından hem de insan hayatı açısından ehemmiyetini verir. D seçeneği doğru yanıttır.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakın arkadaşlar, İnsan dilin hem öznesi hem nesnesidir. Dili insan varlığının temeli, insanı insan kılan şey diye cümleler devam edip gidiyor. O halde bu paragrafta neden bahsediliyor? Dilin insan için öneminden bahsediliyor. C seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada savunulan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Şu cümleye dikkat edelim bakın. İnsan konuşmadığı zaman düşünmeyecektir. Düşüncelere kelimeler giydirilmediği, çıplak bırakıldığı sürece bir rüya gibi kalmaya devam edecek diye uzayıp giden cümlemizde arkadaşlar dil olmadan düşüncenin tam olarak gerçekleşemeyeceğinden bahsediliyor. C seçeneği doğru yanıttır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar paragrafımız tamamen ne üzerine kurulu? Dil ve kültür üzerine kurulu bir paragraf. Dolayısıyla cevabımız dil ve kültür birbirini tamamlayan iki temel ögedir seçeneğidir. C seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi dile getirilmektedir? Arkadaşlar paragrafımızda özgürlük, eşitlik gibi kavramların yeni çağda ortaya çıkmış toplumsal düşünce ve değerleri olduğundan yola çıkılmış. Şimdi felsefe ve metafizik ilişkisi diyebilir miyiz? Hayır. Felsefenin işlevi? Hayır. Felsefenin eleştirilerle gelişmesi? Hayır. Toplumun ihtiyacını karşılayacak felsefi kavramların oluştuğu diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar, bu cümleye bakarak diyebiliriz. D seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar paragrafımızda neden bahsediliyor? Bakın cümle içerisindeki kelimelerin yerlerinin değişmesiyle anlatım bozukluğunun giderilebileceğinden. Şimdi seçeneklerimizin içerisinde arkadaşlar A seçeneğini bir inceleyelim. Kavramların yanlış yerde kullanılmasının anlamı değiştirdiği diyor. Yukarıda da zaten ne vardı? Bakın anlatım bozukluğu vardı. Dolayısıyla kavramların düzgün yerde kullanılması cümlenin anlamını değiştirir diyerek A seçeneğini işaretliyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Dilin sesli düşünme olması değil, dilin farklı işlevlerinin olması değil, dil ile yazma değil, dilin kendi içindeki uyumu değil, dil ile gerçeklik ilişkisinin nasıl oluştuğudur diyor. Arkadaşlar son cümlemizde bariz bir şekilde var. E seçeneği doğru yanıttır.
Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar bakın, felsefedeki nedir sorusunun arayışından, cevabının arayışından bahsediliyor. Şimdi baktığımızda felsefenin kavram dostu olmasıyla bir alakası yok. Günlük yaşamın sorularından farklı olmasından bahsedilmiyor. Felsefi sorulardaki tutarlılıktan bahsedilmemiş. Soruların cevaplardan daha önemli olması değil, felsefi soruların neliğe yönelik olmasından bahsediliyor. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar ses tonunun etkisinden bahsediliyor paragrafta. Şimdi bakın, pekala tamamen sizin istediğiniz gibi olsun cümlelerine dikkat ettiğimizde bunu eğer sert bir ses tonuyla kullanırsak bu bir savaş ilanı etkisine sahip olabilir ki normalde bu şekilde ifade anlamı taşımasa da. Şimdi A seçeneğinde ses tonunun iletişimi güçlendirdiği diyor. Hayır arkadaşlar, güçlendirmeden bahsedilmiyor. Bir kavramın farklı dillerde farklı anlamlara geldiğinden bahsedilmiyor. Kavramların dilde yerinde kullanılmasının öneminden bahsedilmiyor. Ses tonunun anlamı değiştirdiğinden bahsediliyor. D seçeneği doğru cevaptır.